Özay geliyor efendim, Özay Bey.
Shake, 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 Senora, shake your body line. Shake, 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 Senora, shake it all the time. Work, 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 Senora, work your body line. Work, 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 Senora, work it all the time.
Özay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Nereden geliyorsun?
İstanbul Beylikdüzü.
İstanbul'dan Elena için geldi Özay.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dans mı ettin acaba orada?
Efendim?
Merak ettim. Dans mı ettin şu an? Hani böyle bir müzikle gelmiş ya.
Yok.
Hareketli bir müzikle.
Yo yo.
Yok, o Stars Orkestrası'nın içinden gelmiş.
Çok güzel müzik vardı da.
Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Grafik tasarım.
Grafik tasarım.
Güzel.
Oo güzel.
Ayrıyeten gayrimenkul danışman.
Oo harika.
Kaç yaşındaydın?
25 yaşındayım.
25.
25 aynen.
Ben 29 yaşındayım.
Ya yaş sınırına takılmıyorum. Yani anlaşabildikten sonra sorun olmaz.
Peki beni izledin mi hiç?
İzledim. Yani gördüm, güzel, hoş bayansın.
Ne zaman izledin?
Bayağıdır takip ediyorum. Yani hoş bir bayansın, izledim. Ağır, hani ağır başlısın. Oturup kalkmasını bilen birisin.
En baştan mı izledin yoksa?
Baştan izledim. Yani ağır başlısın. Oturup kalkmasını bilen birisin. Yani o yüzden direkt
Çok teşekkür ederim ama yaşın çok küçük. Yani ben programda da bunu söyledim zaten de.
yaşım yani ne bileyim kaldırabilecek biriyim yani.
Çok mu iddialısın yani?
İddialıyım yani, kaldırabilecek biriyim. 4 yaştan da bir problem olacağını sanmıyorum.
Neyi?
Yaş sınırı.
Ha, yaşla ilgili.
Evet. Peki İstanbul'da yalnız mı yaşıyorsun?
Yo, ailemle yaşıyorum.
Ailenle yaşıyorsun.
Aynen.
Başka kardeşin var mı?
Kız kardeşlerim var iki tane. Biri evli zaten, biri yaşı ufak.
Yaşı ufak.
Duymadım.
Biri evli, biri yaşı ufak zaten.
Aa, onlar evliler.
Yani sınırlarım da vardır. Mesela sınırlarımız da vardır.
Ne sınırlarınız?
Yani ne bileyim böyle bir bayan hani erkek arkadaşı falan o tarz şeye karşıyım.
Erkek arkadaşı olamaz.
Aynen olamaz. Yani hayatta ben varken.
Tamam.
Kıskançsın yani.
Kıskancım evet. Yani maçoyum yani bir nevi.
Maçosun.
<laughs> Maçoluk var.
Vay.
Var aynen.
Çok mu maçosun?
Yani çok demeyelim de yani yerinde var.
Serde biraz maçoluk var diyorsun.
Aynen.
Anladım.
Yani kendine çok güveniyorsun demek ki.
Evet.
Güzel.
Peki.
Sen biliyor musun maço ne?
Sert.
Yani biliyorum da ama <laughs> yaşamadım tabii ki böyle
Ne?
Yaşamadın.
şeyler. Yani
Ya düzenli bir hayat yani.
Güzel bir hayat yani.
Düzenli bir hayat bayana erkeğin sunacağı düzenli bir hayat.
Maçoluk düzenli bir hayat mı?
Yani sıkılık değil de bayana. Düzenli yani bayanın hayatını düzenleyen bir şey yani sonuçta. Fazla rahatlık değil.
Sıkılık değil, bayanın hayatını düzenleyen bir şey dedi Özay maçoluk için.
Yani tabii fazla
Ha. Bence pek öyle değil ama.
yani ben de <laughs> tam anlayamadım. Şey soracaktım. Çocukları sever misin?
severim.
Var mı böyle yeğen ya da kuzenler falan?
Yeğen değil, iki tane çocuğu varmış.
Bir evlilik yaptım.
Aa, sen evlilik mi yaptın?
25 yaşındasın, iki çocuğun var. Biri 6, biri 4 yaşında.
Oo,
Allah bağışlasın.
Aha, amin.
Aa.
güzel.
Sorsa söyleyeceğim.
Çok genç evlendin o zaman.
Aynen. O yüzden yani yaş sorununu o yüzden etmiyorum.
Küçük mü çocuklarınız?
Yani olgunluk.
Anladım.
Şimdi yani küçük.
Çocuklar küçük mü? Kaç yaşındalar?
Yani küçük derken biri 6 yaşında biri 4 yaşında işte.
Oo, çok genç evlenmişsin.
Genç evlendim evet.
Ve seninle yaşıyormuş çocukların.
Benimle yaşıyor.
Annenle ilgileniyor.
Annem ilgileniyor.
Anladım.
Beraber yaşıyorsunuz.
Aynen. Yani bir annesine bir bende.
Ha, annesini anladım.
Ona göre anlaşmalı tabii.
Şimdi belki erken soru olabilir ama hemen soracağım. Biz anlaşırsak hani hep beraber yaşamayı düşünüyorsunuz yani ben ailemle yaşamayı.
Yani beraber derken yani ayrı ev. Yani ben annemle de konuştum bu işi.
Ama çocuklarınız tabii ki sizinle olacak.
Çocuklar annesiyle. Yok annesiyle oluyor çocuklar.
Annesiyle yaşayacak.
Tabii. Yani öyle bir şekilde vermezler yani.
Siz çok düşkün değil misiniz?
Yani düşkünüm de sonuçta anlaştıktan sonra
Ama yine de çocuklar sizinle yani çok düşkün bence.
yani benim annem eğer ki evlilik hayatın olursa bir daha ben çocukları sana vermem ben bakarım gibi sunumda bulundum.
Yani şimdi çocuk...
Özay'ın annesi demiş ki evlenirsen ben bakarım torunlarıma demiş.
Evet.
Vermem demiş sana.
Ha, evet. O bakacak. Anladım. Peki.
Soracağım başka soru var mı?
Ya çocuklar seni isterse?
Yani
Beni isterse alacağım yani.
benim için çocuklar çok önemli. Yani şimdi ben de
Yani işte
Kesinlikle.
düşünüyorum yani.
yo ben yani beni istediklerine ben alacağım. Karşı taraf onu bile bile gelmesi lazım zaten yaklaşması lazım.
Peki anne, çocukların annesi görüyor mu, geliyor mu?
Görüyor yani anlaşmalı olduğumuz için yani kalıyor ben alıyorum.
Nerede yaşıyor? İstanbul'da mı?
İstanbul'da yaşıyor aynen.
Yani sık sık geliyor.
Ya sık sık demeyelim de buna haftadan haftaya, aydan aya falan.
Anladım.
Tabii doğal olarak.
Yani
Evet.
Evet, biraz yorum alalım locadan. Eller kalktı. Uğur'la başlayalım.
Özay'dı değil mi? Kardeşim hoş geldin, sefa getirdin.
eyvallah.
Allah bağışlasın çocuklarını.
Sağ olasın. Amin.
Ancak ben Elena'nın yanlış bir tercih olduğunu düşünüyorum. Senin açından yani. Çünkü kriterleriniz benim kendi görüşüm çok farklı. O yüzden olumsuz olacağını düşünüyorum.
Peki Sabiha? Sabiha'ya da verin hemen mikrofon.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş,
Çok beyefendi ama önce boy kriteri bence olumsuz olacak. Bir de yaş olumsuz olacak yani. De.
Evet Emine abla.
Yani hiç evlenmemiş Elena.
Evet.
Hoş geldin ablacığım. Elena da aynı odada kalıyoruz. Elena da çok hanım bir insan. Yaşına göre çok ağır başlı. Çok güzel bir kız.
Teşekkür ederim.
Ama ben de olumsuz görüyorum. Çünkü
Tamer.
Özay Bey hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Allah bağışlasın çocuklarınızı.
Amin, sağ olasın.
Ben de aranızdaki yaş farkının sıkıntı olacağını düşünmüyorum fakat çocuklarınızın ve Elena Hanım'ın boyu takıntısı var. Ondan dolayı olumsuz olacağını düşünüyorum. Nacizane fikrim bu.
Peki birazdan devam edeceğiz.
Boy.
Paravanı da açacağız ama orada bir şey görüyorum. Görmez olaydım. Getir Ercan getir. O ne ya? Fondü mü o? Fondü geldi. Hani böyle eritiyorlar ya. Aa. Bir de çikolata soslu. Yeni yeni erimeye başlamış. Allah'a vermiyor Ercan. Çok güzel değil mi? Evet ben de bir sarsıldım görünce. Çikolata sosu var. Meyveleri de yanında. Kime? Hey, size verir mi bilmiyorum. Sıcak sıcak. Şu an yani canlı yayında canlı canlı fondü, çikolata sosu artık. Öf. Vallahi bundan sonra diyeceğim ki yiyecek hediyelerini Ercan versin. Ben görmeyeyim. Üf, kokuya bak. Al Begüm al. Gel. Uzak dur benden. Begüm çok baka kaldım. Birazdan dalacaksın diye. Alayım ben, senin değil çünkü. Ali. Ali'ye gelmiş. Haydi bakalım. Niye sahiplenmedin hediyeni?
Anlıyorum işte ben.
Ne anlıyorsun?
Bana gelmediğini hemen anlıyorum.
Evet doğru. Onlar sıcak sıcak arkadaşlar. Yani vereceğim kişi size de verir mi bilmiyorum ama. Ay yo, ben bir an evvel vedalaşayım ki olmayacak yani. Yoksa senin mi olmalı Amir? Ha? Evet doğru söylüyor. Çikolata gibi Amir'e çikolatalı fondü geldi. Evet.
Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Evet, ben hemen bir okuyayım Zuhal abla.
Hemen bir oku da sıcak sıcak.
Dünyanın en tatlı ve makbul hediyesi yenebilen olandır. Afiyet olsun. Evet, dünyanın en tatlı ve makbul hediyesi yenebilen olandır. Afiyet olsun. Çok sağ olasın, var ol, buyur gel derim hemen.
Ha.
Değil mi Zuhal abla? Yok yok yok. Alma alma alma.
Afiyet olsun diyoruz Amir'e ve paravanı açıyoruz efendim, buyursunlar.
Alma alma bekle.
Heyecanlıyım daha, yolun başındayım, hep yanımda ol, aşkına sevdalıyım. Heyecanlıyım daha, yolun başındayım, hep yanımda ol, sanki bir rüyadayım. Heyecanlıyım daha, yolun başındayım, hep yanımda ol, aşkına.
Çek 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 Özkan. Ne yapıyorsun sen burada? Ağzı da dolu. Sen ne ara dere yetiştin de geldin de çocuğun... Bak bak ağzı da dolu. Hemen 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 atmış. Bak bak bak. Bak bak. En sevdiğin şey. Sen de bunu yaparsan locadakiler neler yapmaz. Özkan. Özkan. Bak bitti bile. Bitti çocuğun fondüsü. Daha kendi yiyemedi. Yaşariye zaten vinçle daldı. Kepçeyle. Aa! Aa! Evet.
Şimdi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Yani bir şey soracağım kriter olarak özel olsun isterim. Şu dövmeler ben sevmiyorum aslında.
Ha, olabilir.
Evet. O kriter olsun isterim.
Ha yani gelecek olan taliplerinde dövme olmasın diyor.
Özellikle. Özellikle. Evet.
O meslek gereği.
Evet, biliyorum ne diyeceğinizi. Tolga'da bir sürü dövme vardı. Siz ona
Ama
Ya
gelmiştiniz.
şimdi ben Tolga'yı hani çok açık şey kıyafette hiç görmediğim için hani
meslek.
Bilmiyordun.
evet özel olsun isterim.
Peki hayır mı cevabın?
O meslekten dolayı normal.
Olumsuz. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Hay Allah Özay'cığım.
Sağ olun.
Zuhal abla.
İstersen sen devam edebilirsin ama.
Güzel ablacığım.
Tamam, Özay da devam edecek. Şimdilik böyle alacağım. Daha sonra locada görüşürüz.